Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli ama tekrardan buradayım. Askerlik işlemleri vardı, işte evlilik işlemleri vesaire vardı. Bunları atlattık. Oyuna geri döndük. Ee, böyle bir hesaptayım. Yaklaşık e, altı aydır falan bu hesaptayım. Şu an elli dokuz level bu hesap. E, altmış levele çıkartacağım. Onun videosunu çekmiştim. Şöyle şeyler yapacağız. Ee, çok fazla vaktim yok benim video çekmeye. E, işten güçten dolayı. Kesit kesit parçalarda video çekeceğim. Bunun üzerine seslendirme yapacağım. Sohbet babında eğlenmeye çalışacağız. YouTube kanalında e, şunu da söyleyeyim de bunu atlamayalım. YouTube kanalından bir para, bir gelir elde etmiyorum arkadaşlar. E, para geliri kapalı. Kapalı da kalacak. E, ihtiyacım yok buradan gelire. Benim için bir anı. Sizlerle dostluk kurmak, oyun içi dostluklar kurmak benim amacım. Benim için yani bir anı bırakmak burada. Çünkü bu oyunu biliyorsunuz. Bu oyun sohbet, muhabbet ederek oynanan bir oyun. Dostluklar edinerek oynanan bir oyun. Her neyse oyunumuza geri dönelim. Ee, bir de şunu da söyleyeyim. Her gün video gelmeyecek. Dediğim gibi çok vaktim yok. Kesit kesit parçalar alıyorum. Videoların üzerine ses kaydı çekiyorum. Bu videoyu da öyle çekiyorum şu an. Ee, videolar çoğunlukla e, savunma olacak. Saldırı pek olmayabilir. Çünkü kaleyi e, mix set olarak diziyorum. Yani trap kale olarak olacak. İşte solo trap veya rally trap vesaire olabilir. Bir de iki yıl üç yıldır oyun oynamadığım için oyunda çok fazla değişiklikler var. Bunları da e, sizinle beraber öğreneceğim artık. Her neyse oyuna dönelim. Şu an videomuza dönelim. Videoda e, seviye altmış yapacağım hesabı. Seviye altmış olduğu zaman itemlerimi giyeceğim. Şu an geçici mix itemlerim var benim. Gördüğünüz gibi. Avcı itemlerimi göstermişim. Avcı itemlerim bu şekil. E, mix itemlerimi de birazdan göstereceğim. Ha yok, şu an altmış level için bir canavar alıyorum burada. Nasıl altmış level oldum? Özellikle yönetici ve lonca görevlerini yaparak oldum. İkincisi dinç, e, bu kalpler vardı. E, kahraman etaplarını oynayarak, e, X P kazandım. Üçüncüsü de canavar avlayarak X P kazandım. Aslında dördüncü, e, yerde, e, kill kasarak oluyor. Yani asker sayısı keserek oluyor. Ama bu krallığınızda güçlü kişiler varsa, e, ve düşük seviyedeyseniz sizin askerlerinizi kesebilirler. Bu da sizi zarar uğratabilir. O yüzden daha çok kalkanlı durduğumuzda canavar kesimi, lonca ve yönetici görevler ve, e, kahraman etaplarından X P kazanabilirsiniz. Şu an seviye iki bir canavar arıyorum. Sanırım bu canavarı da kestiğimde, e, altmış level olacağım. Hemen bakalım.
E, set bu şekilde. Gidiyoruz şu an. E, siz nasılsınız? İyisiniz umarım. Çok oyuna girdiğimde çok sağ olun. E, yazıyorsunuz bana. İşte video ne zaman gelecek? İşte video çekmeye devam edecek misin? Vesaire. Videolar gelecek. Dediğim gibi her gün gelmese bile bir haftada, haftada bir kez, e, haftada iki kez. İşte saldırı olduğunda bana içtima açıldığında video almaya çalışacağım. E, mix set gideceğim. E, canlı yayınlarda e, yapabilirim. E, kendimi de gösterebilirim ama şu an ekipmanım yok. Ekipman almam gerekiyor bunun için. İlerleyen süreçlerde olacak bunlar. Ama oyuna daha ara vermeyi düşünmüyorum. E, belli başlı zamanlarda ara verebilirim. Şu an altmış level olduk gördüğünüz gibi. bir nokta üç milyon kudret arttı. Hünerleri de artık e, fullleyebileceğiz. Artık altmış level olduk. İtemlerimizi giyebilirim. altmış level olunca çok işimize yarayan şeyler, hero'lar altmış level olacak, yoldaşlar altmış level olacak, itemler altmış level giyebileceğiz. E, hünerlerimizi fullleyebileceğiz. Şu an dokuz hüner puan daha vereceğim. E, bin iki yüz iki, bin iki yüz yirmi ikinci krallıkta oyuna başladım. Şu an bin iki yüz on sekizinci krallıktayım. Gördüğünüz gibi bu geçici mix setim. Böyle bir şey kurmuştum. E, benim işimi çok çok gördü. E, yani zaten seti de gördüğünüz gibi mitik ve sarıydı. Bu altmış level e, olmayanlar için, yani geçici mix set için isterseniz e, kısa bir videoda çıkartabilirim hangi itemleri kullanabilirsiniz diye. E, genellikle artan parçalardan yapıyoruz. Özel parçaları kullanmıyoruz. E, kafalık bu şekil, yaratık miğferi kullandım. Birinci ele e, buz kanatı kullandım. Bunlar değişecek yalnız. Bu setimi tekrar tekrar değiştireceğim. Parça kastıkça değişecek. E, taşları mix olarak kullanacağım. E, birkaç parça eksikliğim var. Kafaya arı miğferi yapacağım. E, aksesuara şişeyi kaldırıp oraya da bir yüzük ya da e, bonapetti şişesi yapabilirim. Birinci eli de e, larva, şu an adını hatırlayamıyorum pek. Çünkü bayağı uzun zaman geçtiği için şu an hatırlayamadım. E, kemik kıran, evet, kemik kıranı koyacağım. Şu an mor olması lazım. Sarı olduğunda onu takabilirim. Bu şekil. Setin çoğunluğu bu şekilde aslında. Birkaç, birkaç farklı değişiklikler yapılacak. E, mix saldırı değerimi şu an hatırlayamıyorum. Ama ortalama dört yüz ve üzeri oluyor bu şekil. Beni idare eder bir süre. Zaten oyuna da yeni başladığım için işte yoldaş eksikliğim çok, asker sayı eksikliğim çok, araştırma eksikliğim çok. Hedefim bu hesapta e, kudret çok yükseltmeden asker sayını yirmi yirmi beş milyon civarında tutarak e, rally trap, işte solo trap, işte aynı anda üç beş tane e, tutabilirsem, gerçi T beş falan var şu an oyunlarda. E, bilmiyorum, çok değişmiş. S L'de diğerleri bin altı yüz dereceye kadar çıkmış diyorlar. Daha göremedim ama öyle bir hesapları var diyorlar.
Umarım karşılaşırız. Umarım hesabı deneriz. Bu sette zaten sabırsızlanıyorum. Ee, en kısa sürede bir onun içinde savunma videosu gelecek. Ama elim birazcık yavaş. Dediğim gibi iki yıldır, üç yıldır oynamadığım için oyunu yanabilirim. Hatalar yapabilirim. Bununla, bunları görmemezlikten gelirsiniz inşallah. Zaten dediğim gibi beraber tekrardan öğreneceğiz. Öğrenerek devam edeceğiz bu oyuna. Sette bu şekilde, parçalar da çok az kaldı mitik olmaya, sarı olmaya. Seti de yavaş yavaş geliştireceğiz. İtemlerim bu şekilde, işte parçalar da bu şekilde. Umarım diğer videoda görüşürüz. Umarım diğer video e, bir savunma videosu gelir. Savunma, savunma videosu olur. Zaten öyle bir video çıkarsa bu videoyu paylaşacağım. E, oyun içinde yazan arkadaşların da ilgi ve alakasına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yazıyorsunuz. Evet, e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
The beat go.